Bak Betty, bir düğme var. Sanırım üzerine basmalı ve ne olacağını görmeliyiz. Vay canına, kola maviye döndü. Cipsler de farklı oldu. Vay be. Vazoya ve Nutella'ya bak. Vay be, çaydanlık ve ekmek sepeti de değişti. Bu inanılmaz. Aa, neredeyiz biz? Bilmiyorum ama burası çok güzel. Herkese merhaba. Vay canına, Juicy Drop şekerleri. Onlar benim mi? Tebrikler ama bende anlaşılmaz bir şey var. Bunu çevirirsem ne olacak acaba? İçinde bir şey dönüyor galiba. Ted, acındırmaya çalışma. Seninle paylaşmayacağım. Üzgünüm. Konuşacak zamanım yok. Tatlılara tatma zamanı. Vay be, içinde jöle ve marmelat çubukları var. İnanılmaz kokuyor. Tadı kadar güzel olduğundan emin olmanın zamanı geldi. Oh evet, diline yutabilirsin. Marmelatı jöleye daldırma zamanı. O çok tatlı, harika. Düşündüğü gibi eskisinden daha da lezzetli oldu. Ay, ama neden bu kadar ekşi? Bunu beklemiyordum. Hemen tatlı bir şeyler yemeliyim. Of, işte bu çok daha iyi. Çiğneyemiyorum. Sanırım ağzıma çok fazla tıkadım. Sence bu komik mi Ted? Bana öyle gelmiyor. Jölemi denemek ister misin? Seve seve, eminim başarabilirim. Zayıf olduğunu kanıtlamanın zamanı geldi ve bu jel o kadar da ekşi değil. Ay, sanırım sonuca varmak için acele ettim. Anneciğim, yüzüm çarpıldı. Bu harika bir şey. Harika. Rol yapma Ted. Pek memnun olmadığını görüyorum. Sahip olduğum şeyi acilen denemeliyim. Ne tatlı bir şeker. Şu anda tam olarak ihtiyacım olan şey bu. Sonunda daha iyi oldu. Ama neden bu kadar sıcak? Sanırım dilimi yaktım. O kadar sert çevirmemeliydim. Betty, bir şeyler yap. Ama ne? Bilmiyorum. Sakin ol Ted, dayan. Küçük bir yangın söndürücüm var. Neden daha önce söylemedin? Ne kadar iyi. Iy, bu köpek çok berbat. Kusura bakma yani. Vay be, ne sıra dışı bir içecek. Eminim çok lezzetlidir. Harika görünüyor. Sende ne var Ted? Ted, neredesin? Ben buradayım Betty. Nerede? Nereye kayboldun?
Nerede? Bu ne saçma oyunlar? Peki ben ne yapacağım? Eller yukarı. Demek buradasın. Aptal silah çalışmıyor. Vay be, bak burada ne var? Konuşanlardan daha çok şekere benziyor. Sanırım daha yakından bakmalıyım. Güzel kokuyor. Umarım bu gerçekten yenilebilir. Aa, evet. Çok tatlı ve lezzetli. Kendimi tutamıyorum. Hepsini bir kere de yemeye hazırım. Bak boğulma. Beni kıskanmaya gerek yok Betty. Kendi yemeğinle ilgilensen iyi olur. Haklısın. Bu nefis şeyi artık bekleyemez. Görünüşe göre onu açmak o kadar da kolay değil ama başardım. Hey, neden hiçbir şey akmıyor? Anlamıyorum. Gerçekten yanlış bir şey mi yaptım? Vay be, bu harikaydı. Sadece biraz sıkmalıydın. Artık her şey ortada. Nefis. Sonunda bunu deneyebildiğime sevindim. Diğer kavanoz nereye kayboldu? Az önce buradaydı. Ted, gördün mü? Hangi kavanozdan bahsettiğini tam olarak anlamıyorum. Hey, hemen geri ver yalancı. Bana vurmayı bırak, eller yukarı, seni yakaladım. Ah, durma Ted. Buna bayıldım. Cidden mi? Ama seni korkutmak istedim. İşe yaramadı. Garip küçük bir kutu. İçinde sakız mı var? Dikkat et Ted, maymun sana saldırdı. Bak, o gerçekten tatlı değil mi? Ayrıca harika bir yumruğu ve içinde bir sürü şeker var. Sanırım arkadaş olacağız. Kes şunu Betty. Maymunu rahat bırak. Bu hiç komik değil. Ver şunu bana. Ben onun kafasını kıracağım. İşte bu kadar. Bitti. Üzülme, al. Bunlar senin şekerlerin. Umarım o pis maymunla ayrılmanın acısını hafifletirler. Buna inanmak isterim. Vay canına, şekerler çok lezzetli. Gerçekten kendimi biraz daha iyi hissettim. Senin adına sevindim ama hala tenekemi açamadım. Sonunda kapağı çıkarmayı başardım. Ama burada hala koruyucu bir şey var. Şuna bak, bu ne? Beyaz toz. Tuhaf. Fena değil gibi. Ama sonuna kadar anlayamadım. Daha fazlasını almalıyım. Güzelmiş. Şimdilik hoşuma gidiyor. İyice çiğnemeye çalışacağım. Ay, biraz ekşi. Vay be, toz sakız haline geldi. Olamaz. Nasıl uzandığına kendin bak. Bu kesinlikle sakız. Görünüşe göre haklısın Ted. Onu hiçbir şeyle karıştıramayız. Ne kadar boyandığına bak. Dili mavi oldu. Evet, komik görünüyor. Neler yapabileceğime bak. Betty, yine senin maymunun mu? Çek onu. Neden ya? Senin sakızınla oynamayı sevdi.
Hayır, yapma. Ekşi şeker. Bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Sanırım ikimiz de bu sefer zor zamanlar geçireceğiz. Ekşi yenilebilir slime aldım. Bize bol şans ve sabır diliyorum. Başla Ted. Seni öne bırakıyorum. Vay canına, ne kadar büyük bir şeker. Onu yemek kolay olmayacak. Tamam, en azından başlamaya çalışacağım. Çok ekşi. Iy! Konuyu uzatmayalım, acele etsem iyi olur. Anneciğim, kafam ekşilik yüzünden patlayacak. Nasılsın Ted? İyi görünmüyorsun. İşe yarayacak. Hadi Betty, şimdi senin sıran. Pes etmeyeceğim. Kendimi toparlayacağım ve deneyeceğim. Sanırım sadece dilime sürmem gerekiyor. Her şey yolunda şimdilik. Hiçbir şey hissetmiyorum. Aa, işte başlıyoruz. Ekşilik vücudumun her hücresine girdi. Bu korkunç. Hey Betty, neden susuyorsun? Hemen kendine gel. Betty, beni burada yalnız bırakamazsın. Ama bunun bazı avantajları var. Kusura bakma kızım ama bu anı kullanmalıyım. Ekşi jeli ekşi şekerimin üzerine sürdüğümde ne olacak acaba? Denemeye değer. Seni denek olarak kullanmam gerekecek. İşte afiyet olsun. Ne yapıyorsun Ted? Yapma. Bunun sonu kötü bitecek. Çok geç. Şimdi ne olacağını göreceğiz. Garip, hiçbir şey olmuyor. Belki Betty'nin çok yavaş tepkisi var. Beni duyuyor musun? Bu gerçekten işe yaramıyor mu? Sanırım bu şey o kadar da ekşi değil. Aa, hayır, bu korkunç bir şey. Sanırım bir kere de bir limon yedim. Bak Betty, yeni bir oyuncağım var. Gerçekten harika değil mi? Bu da sana. Al şunu. Bana mı? Orada ne var? Görmek istiyorum. Çok teşekkürler. Ne komik bir el. Ben de yeni arkadaşım için heyecanlıyım. Bu arada içinde kesinlikle bir şey var. Bak Ted, bunu nasıl kullanacağımı buldum. Kendini okşamak için çok iyi. Pekala, gevezeliği bırak. İçinde ne olduğunu öğrenelim. Eminim bu kemikler yenilebilir. Ah evet, çok lezzetli. Sen ne demek istiyorsun? Tamam, öyle olsun, sana vereceğim. Çok teşekkürler. Çok naziksin. Gerçekten lezzetliymiş. Her geçen dakika mücadelemizi daha çok sevmeye başlıyorum. Pekala dostum, içinde ne olduğunu öğrenme zamanı. Hey, parmağımı hemen bırak. Betty, oyuncağımı çıkaramıyorum. Korkunç, yardım edin. Panik yapma. Tekrar çıkarmayı dene ya da ben deneyeyim. Ya düşüyorum.
Oyuncağım. Gerçekten kırıldı mı? Sanırım iyi görünüyor. Ama lollipop zarar gördü. Bu korkunç. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım. En azından biraz kalmış. Kalkmama yardım ettiğin için teşekkürler. Mavi yiyecekler çok çeşitli ve sıra dışı olabilir. İtiraf et, bu renkte hangi lezzetli yemekleri seviyorsun? Yorumlarda bir cevap bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bol şans.